Selam. Ne haber?
İyidir, sen?
İyidir. Nereye böyle?
Derse gidiyorum.
Görüşemiyoruz son zamanlarda.
Haklısın. Dersler o kadar yoğun ki. Provalar da var tabii.
Yoruluyorsun desene.
Hem de nasıl. Ama hafta sonu için program yapabiliriz.
Tamam. Durağa bırakayım istersen.
Yok, durağa gitmiyorum. Emre alacaktı beni.
Öyle mi? Emre ile pek sıkı fıkısınız bu arada.
Ya ne var bunda? O yakın arkadaşımız değil mi?
Ne haber Kerem?
Merhaba. İyi, ben sizi tutmayayım o zaman.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Güle güle.
Nasılsın Kerem? Ne oldu evladım?
Ee, yok bir şey Müjgan teyze.
Hala aklım almıyor ya.
Nasıl altından kalkacağız bilmiyorum.
Protokolün altında Cem Akman'ın da imzası yok mu?
Var.
O zaman riski paylaşmak zorunda.
Ama risk o kadar büyük ki bu işi başaramazsak cezanın yarısı bile bizi batırmaya yeter.
Ne kadar?
Sözleşmeye göre ihale bedelinin on katı.
Bu olamaz.
Kendini kötü sona hazırlasan iyi edersin.
Eğer işi zamanında teslim edemezsek iflas bayrağını çekeriz.
Aa Müjgan, hoş geldin.
Hoş bulduk Mualla, nasılsın?
İyiyim, geç otur.
Hoş geldiniz.
Nasılsın çocuğum?
İyiyim. Çay koyayım size.
Yok almayayım. Bugün torunuma gideceğim.
Hı hı, özlemişsindir tabii.
Hem de nasıl, burnumda tutuyor vallahi.
Hmm.
Elif illa Feride ablam da gelsin dedi.
Öyle mi?
Gelir misin Feride?
Gelmesem daha iyi olur aslında.
Elif'in hatırına canım. Yoksa ben de istemiyorum oraya gitmeyi.
Vallahi ne bileyim, benim gitmem pek uygun olmaz.
Ne var bunda canım, yatıya kalacak değiliz ya. Değil mi Mualla?
Git istersen kızım. Elif'in gönlü kırılmasın. Öksüzlerin gönlü kırılmaz.
Eh, tamam o zaman.
Sağ ol Feride.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.